Arkadaşlar merhaba. Ben motoruyla uçan adam. Biliyor musunuz bilmiyorum ama motosikletimi satalı 1-1,5 sene oldu. Uzun zamandır sizlere video atamıyorum. İnşallah yakın zamanda yine videolarla size gelirim. Motosiklet videolarıyla size gelirim. Evet, size şimdi kuluçka makinemi göstereceğim. Kuluçka makinesi aldım. Bugün dün geldi. Dün kurulumunu yaptım. 12 saat çalıştırdım. Bugün de yumurta yükledim şimdi. Ayyıldız'ın kuluçka makinesi 24'lük arkadaşlar bu. Pardon, 25'lik modeli. 25 tane yumurta alıyor. Otomatik çevirme özelliği var. Sonra 40 watt güç üretiyormuş. 12 volt şeyle çalışıyor. Giriş yeri var. Elektrik kesildi diyelim. Aküyle hemen şarjını sağlayabiliyorsunuz. Elektriğini devam ettirebiliyorsunuz. Bu özelliği çok güzel. Otomatik çevirme özelliği var. Suyunu koyuyorsunuz kanallarına. Nemini ve sıcaklığını ayarladığınız sürece inşallah güzel bir çıkım elde edeceğiz. İlk 18 gün 37.8 derecede ve nemi de 55-65 civarında tutmaya çalışıyoruz. 18. günden sonra son 3 gün çıkım günü. Otomatik çevirme şeyinden alıyoruz. Yumurtaları döndüren viyol mu diyorlar ona. Viyolundan alıyoruz. Düz sepete koyuyoruz. Son 3 günde nemi 65-75 arası ayarlayacağız. Derecemiz de aynı kalabilir. 37.8 veya da 37.6 yapabiliriz. Bakalım inşallah güzel çıkımlar elde edeceğiz. Sizlerle bu anımı paylaşacağım. Belki sizler de böyle bir hobi edinebilirsiniz. Yine görüşmek üzere arkadaşlar. Yakın zamanda inşallah nasip olursa motosiklet alabilirsem yeni videolarla karşınızda olacağım. Esenle kalın.